Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emir Talha. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 16.229 kupayız şu anda. Birazcık kupa kasmaya çalışacağız ve kendimizi 16.500 veya 17.000 yapmaya çalışacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim o zaman. Farklı karakterlerle basket savaşında oynayacağız. Tamam, o zaman şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ama ondan önce bir de gördüğünüz gibi kulübümüz var burada. YouTube kanalımın adı da yazıyor. Abone olursanız sevinirim tekrardan. Burada orada da yazıyor zaten. Gelirseniz kulübe sizinle maçlar yaparız, kupa kasarız ve vs atarız. Her şeyi yapabiliriz yani. Siz ne isterseniz o olacak bu kulüpte. O zaman şimdi hemen gördüğünüz gibi, pardon yanlış söyledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulüp etiketi yazıyor orada kenarda. Kulüp etiketini yazarak gelebilirsiniz kulübe. Şimdi hemen başlayalım o zaman. Basket savaşı oynuyoruz dediğim gibi. İlk başta Rico ile başlayacağım arkadaşlar. Birazcık Rico oynayalım. Mermileri sektireceğiz. Ben stres oluyorum öyle arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya. Baksana sekiyor böyle. Dur. Heh. Oy. Grom ne yaptı arkadaşlar? Ben bir dahaki el Grom'u alacağım. Ice Piper geldi karşımıza ama gerçek değildir. Ice Piper bu kadar düşük kupada oynamıyor. Yani bir zahmet. Yemeyelim. Gel buraya bakalım. Hadi be. Az kalsın atıyorduk arkadaşlar Allah. Dur bakalım. Tok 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 tok. <laughs> Oy. At o basketi. Girdi be. 2 puan. Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Ay. Öldüm ya. Şöyle. Hop tak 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 tak.
Hop attım. Gir be. Girmedi. Nasıl girmedi arkadaşlar o ya? Gel bakalım. Ay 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 ay.
Open for business.
Ay. Hadi be. Hadi. Hop. Gir. İşte bu kadar. 2 puan. Attım basketi ve arkadaşlar basket oldu. Girdi. Kazandık. Ve 95 seviye olduk arkadaşlar. 95 seviye. Tekrar oynaya basalım. Hadi bakalım. Ay. Dur dur dur. Hop. Hayır. Tamam. Girdi. Girdi arkadaşlar. Ay. Olmadı. Girdi ya arkadaşlar. Nasıl girdi? Güm güm güm. Hadi. Girsene be. Heh. Sonunda arkadaşlar. Tak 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 tak. Hoppa. Biz yenildik. Yenileceğiz galiba arkadaşlar. Yenileceğiz ya. Ya da dur. Güm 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 Güm. Hadi be. Tam önüne gelince atacaktım arkadaşlar da olmadı. Hadi. Ya nasıl giriyor? Hop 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 hop. Of. Üçlük attı arkadaşlar ultiyle. -4 yedik. Yine. <laughs> -4 yedik ya. Hadi bakalım hadi. Üçü birden de arkadaşlar tekrar oynaya bastı şu an. Yine aynı takımla bakalım ne yapacağız. Ya oradaki Stu var ya. Dur dur, öldük öldük. Tamam. Hadi El Primo. Olmadı ya. Oh. Ya biz niye böyleyiz? Hayır ya. Neyse en azından 2 puan arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Stu doğmasaydı atacaktım da. Arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına El Primo ya. Ben farklı karakter seçeceğim arkadaşlar. Vallahi farklı karakter seçiyorum. Hatta arkadaşlar bir Kutay'ı çağıralım bakalım. Zaten önceki video değil de 3 gün önceki videodan biliyorsunuzdur. İzleyenler biliyor zaten. Ama gelmeyecek gibi. Neyse kendimiz devam edelim arkadaşlar. Hangi karakteri alsak?
Grom alalım arkadaşlar. Önceki adam Grom almıştı. Bakalım bize ne faydası varmış. Hop. Bayağı da faydası oluyor arkadaşlar neredeyse yani. <laughs> Bayağı faydası. Bakın arkadaşlar, bayağı faydası oldu. Yani faydası oldu ama rakibe. Hop. Güm. Hadi. Girmedi ya. Girmedi arkadaşlar. Girmedi. Hop.
I will show you where lobsters spend winter.
Hadi bakalım.
I will show you where lobsters don't move.
Nasıl ya? Ben Grom almayacaktım arkadaşlar. Ben niye Grom aldım ki? Hop hop hop. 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 Tamam. Hadi be. Of. Başka karakter seçiyorum arkadaşlar ben ya. Ben ne alsam? Carl alıp arkadaşlar aksesuarla direkt uçup atsam mı ya? Öyle bir şey olur mu ki? Deneyeceğim. Deneyeceğim.
So much ignorance, so little time.
Hashtag I'm so gonna win.
Hop. Tamam. Böyle iyi arkadaşlar. Yine kötü. Ay. Yine aksesuarım boşa gitti arkadaşlar. Aksesuar boşa gitti.
Triangulation rocks the nation.
Hadi. Girmedi. Hop. Tamamdır. Hadi ya. Maçı almamız gerekiyor. Kendi kalesine atmaya çalışıyor adam ya. Baksana arkadaşlar. Ya. Tam atıyordum. Hadi. Girdi. Tamam. Hadi. Hop. Hadi gir. Ya. Nasıl girmedi ya? Heh, bu sefer girdi. Güzel. Hop. Girdi işte, bu kadar bitti. Bu iş burada biter. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun.
So much ignorance, so little time.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada videonun başında yine 233 kupaydık. 16.233'tük. Yine aynı şekildeyiz. Yani eksi yediğimiz için ve artı aldığımız için öyle. Ama bir dahaki videoda yani 20 abone olursak bir yarım düşünüyorum. Yarım saatlik bir kupa kasma videosu çekeceğim arkadaşlar. Hiç durmadan. 20 abone olursa onu çekeceğim. O yüzden abone olun yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.